Hacı İdris anlatıyor. Emekli ol Hacı İdris. Gavs-ı Kasrevi Kuddüse Sürruh Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri vefat etmiş, Sultan Muhammed Raşid Hazretlerinin irşadı başlamıştı. Gavs'ın açtığı yolda hizmeti büyüyen bir çığ gibi ümmeti Muhammed'e hizmeti daha da çoğaltmak için gece gündüz çalışıyordu. Onun da irşadı kendine özgü bambaşka bir halde ilerliyordu. Artık sadece doğu illerinden değil, batı illerinden de ziyaretçi akını başlamıştı. Ben de daha sık gidip gelmeye ve hizmete yardım etmeye çalışıyordum. Lakin işim engel oluyor, emeklilik için hesap yapıyor fakat en iyi senaryoda bile 2 sene askerlikte geçen zaman kalıyordu. İşte o günlerden bir hafta sonu Sultan Hazretleri beni çağırdı ve “İdris sen artık emekli olmuyor musun? Çok istiyorum ama kurban günüm yetmiyor. Bekliyorum” dedim. O da “yok yok bekleme, git müracaat et” dedi. Emekli ol artık. Böyle kurban dedim. Bütün yol boyu düşündüm. Hayır olsun inşallah. Vardır bir bildikleri. Ben sabah işe varınca hemen sorayım dedim. Ertesi sabah işe varınca gider gitmez doğruca muhasebeye gittim. Müdür bey ile girişte karşılaştım. Buyur Hacı İdris dedi. Emeklilik için geldim deyince zınk diye durdu. İstasyon müdürü mü söyledi? Genel müdür mü? Onunla mı konuştun deyince anladım ki bir şeyler oluyor. Hemen şu işin aslını anlatın müdür bey. Aramızda çok iyiydi. Lütfen bana anlatın dedim. İdris, işin aslı şu. Senin emekliliğin bugün doluyor. Ben istasyon müdürüne cumadan söyleyince o da sakın bunu İdris'e söyleme. Hemen emekli olur, yerine kimseyi koyamayız diye kendi aralarında konuşmuşlar ve sözleşmişler. Ben de sabah sabah direkt onu sorunca hafta sonu müdür beyle konuştuğumu düşünmüş. Durum daha da ilginçleşti. Muhasebe müdürüne ama benim askerliğim yatmamıştı nasıl olur dediğimde baktı, hayır yatmış İdris, hiçbir problem yok dedi. Hemen dilekçe verdim. Arkadaşlar, müdürler beni kalmam devam etmem için ikna etmeye çalıştıysalar da Sultan Hazretleri emekli oldu artık demişti. Ve bu benim için büyük sürpriz olmuştu. Ama kafamı kurcalayan sorulara da bir cevap bulmam gerekiyordu. Sosyal Sigortalar Müdürlüğü'ne gittim. Orada bir arkadaş çalışıyordu. Evrakları baktırdım. Evet, askerliğim ödenmiş gözüküyordu. Sağ olsun oradaki arkadaşlarım evrakları, makbuzları inceledi ve parayı yatıranı tespit etti. Araştırdık. Bizim eve her zaman gelip giden arkadaşlık yaptığımız insanlardan birisi meğer SSK il müdürü olarak görev yapıyormuş. Tayini çıkınca ben bu Hacı abiye Hacı İdris'ten çok misafirperverlik gördüm, abilik gördüm. Ben de ona bir şey yapsam diye niyet etmiş ve askerliğimin sigorta primlerini yatırıp gitmiş. Oradaki vezneye de tembih etmiş. Ben gittikten sonra Hacı İdris'e sorarsa söyleyin diye. Böylece mesele anlaşıldı, param geldi ve ben emekli paramı alınca doğru menzile gittim. Sultana gittim. Ne de olsa emekliliğime o vesile olmuştu. O söylemese bilemeyecektim. Kurban emriniz üzere sordum, emekli oldum. Bütün param emekli ikramiyem de burada deyip verdim. Tebessüm ile hayırlı olsun İdris dedi. Aldı, seccadesinin köşesinin altına koydu. Bana da şimdi git medreseden bana kalem, kağıt, cetvel getir dedi. Beli deyip isteklerini yerine getirdim. Başladı kağıda plan çizmeye. Anladığım kadarıyla ev planı çiziyordu. Bitince bana gösterdi. Bak İdris, ev böyle olsun diyoruz. Sen ne diyorsun? Beli kurban siz bilirsiniz ama sonu nereye varacak diye merak ediyordum. Sonra uzun uzun anlattı. Neden evin böyle olması gerektiğini. Tamam kurban dedim. Başladı hesaba. Şu kadar demir, bu kadar beton, bu kadar harç, tuğla derken gidecek çiviye kadar hem yazdı hem hesabını çıkarttı. Arkasına da matematiğini yazdı. Sonra dönerek parayı koyduğu yerden bana verdi. Bu parayı ve kağıdı Sofi Tevfik'e ver. Sofi Tevfik Siirt'te esnaf bir arkadaşım. Sen ona ver parayı, o harcayacak. Ne lazımsa sana o alsın. Onun hesabı kuvvetlidir. Senin cebin deliktir, bu para sende kalmaz dedi. Böyle kurban dedim. Subhanallah. Her şey iyi de benim bu evi yapacak bir arsam yok ki. Kurban benim arsam yok diyebildim. Var İdris, senin arsan var deyince, aa evet, çok çok önce elime bir miktar para geçmiş. Ben de sormuştum. Ben de bu kadar para var kurban, ne yapayım diye. Para çok azdı. Arsa al demişti o zaman. Kurban bu paraya bizim orada arsa yok. Nereden yetiyorsa oradan al demişti. Ben de Siirt'in dışında kimsenin kıymet vermediği bir yerden alabildim ancak arsamı. Sonra da tamam aldım kurban dedim. Ve o kadar ehemmiyetsiz gelmişti ki orayı tamamen unuttum. Mübarek ta orayı hatırlattı bana. Parayı ve ev projesi kağıdını Sofi Tevfik'e verdim. Baş üstüne dedi. Baktı. Hacı proje çok güzel ama bu arsada temel yok. Burada çizmemiş Sultan Hazretleri. Senin bilgin var mı? Başka bir kağıda mı çizdi dedi. Yok dedim. Evi alt üst ettim. Sonunda tapuyu buldum. Tapu dairesinden bir arkadaşı da alıp arsanın oraya gittik. Sofi Tevfik ile bakalım diye.
Siirt o tarafa doğru gelişmeye başlamış, benim arsam kıymetlenmiş, arsamın olduğu yerler çok değerli hale gelmiş ve doğal olarak birçok insan ev yapmış ve hala yapılmakta olduğunu gördük. Çok şaşırdık. Neyse arsanın yerini bulduk. Allah Allah. Bu sefer de arsada temel var. Hem de öyle böyle değil. Çok güzel ve sağlam bir temel. Sofi Tevfik bana takıldı. İdris, senin temeli Sadatlar atmış herhalde. Onun için çizmemişler. Gülüştük. Sonra herhalde yan arsa bizimkisi dedik. Lakin baktık, hayır. Allah'tan tapu dairesinden olan arkadaş, Hacı abi bu temeli kim attıysa o yanlış yere temel atmış. Bu arsa senin temelin demeye kalmadı, bir araç geldi. Lüks ve Avrupa'yı bir araç. Selam verdi. Anladık ki arsanın sahibi. Yanlışlığı anlatıyorduk adama ki baktı, İdris sen misin dedi. Evet deyince boynuma sarıldı, başladı ağlamaya. Beni bildin mi? Bilemedim. Peki bil şimdi. Biz arkadaştık. Ben 35 sene önce Avrupa'ya gitmeden önce senden borç almıştım. Oradan sana gönderirim diye ama bir türlü gönderemedim. Ben o senin paralarla oralara gittim. Ben onu tamamen unutmuşum. Ama anlatınca hatırladım. Onu da parayı da. Şimdi senin arsana mı temel atmışım yani? Kendi arsam yerine diye gülmeye başladı. Masrafın ne kadarsa verelim, hak geçmesin dediysem de asıl sen hakkını helal et İdris. Asıl sen hakkını helal et. Bu temel de sana helal olsun. Hesaba oturursak sen alacaklı bile çıkarsın. Hayrını gör dedi. Bu sefer Sofi Tevfik, Hacı az önce şaka yapmıştım ama hakikaten senin temeli Sadatlar atmış. Hakikat öyle olmuş dedi. Ve ev inşaatına kaldığımız yerden devam ettik. Bugün ben ve ailemin oturduğu ev onların himmet ve bereketiyle yapılmış oldu. Proje ve para birebir oldu. Bu kadar çok bilinmezlik denklemi ancak bilenler ile olur vesselam.